Bugünkü tamgamız söz. Küçücük bir ses bir hayatı değiştirebilir. Bazen bir dosta verilen yemin, bazen bir ninenin torununa fısıldadığı hatıra. Kimi zaman tutulmaz, kimi zaman susulur ama bir kez söylenince artık geri dönüşü yoktur. Bir şeyi saklıyorsan ya söylersin ya sonsuza kadar susarsın ya da bir şekilde bunu ortaya çıkarırsın. Bazı sözler hiç söylenmez ama duyulur. Bazı kelimelerse çoktan unutulmuş gibi görünür ama içimizde hala yankılanır. Söz sadece ağızdan çıkan bir ses midir? Yoksa düşündüklerimizin, duygularımızın, hayal kırıklarımızın ve umutlarımızın vücut bulmuş hali mi? Bugün sözün ağırlığını, güzelliğini ve kaybolduğunda ne kaldığını konuşacağız. Peki en son ne zaman bir söz verdin ve o sözü tuttun mu? Bir gün dedemle bahçede oturuyorduk. Elinde eski, aşınmış bir tesbih vardı. Boncukları parmakları arasında sessizce dönüyordu. Uzaktan kuş sesleri geliyordu. Hava serindi. Dedi ki, "Biliyor musun, biz bu eve geldiğimizde hiçbir şeyimiz yoktu. Ama bir sözümüz vardı. Bir daha hiçbir yere gitmeyeceğiz." O söz dedemin gençliğinde annesine verdiği bir sözdü. Sürgünden döndüklerinde toprağa elleriyle kazma vururken ailesine bakıp şöyle demiş: "Bir daha sizi bırakmayacağım. Nerede olursam olup bu toprağa geri döneceğim." Yıllar geçmiş, çocuklar büyümüş, evler yapılmış ama o söz sanki her sabah ekmekle birlikte yeniden söylenmiş gibi evin duvarlarına sinmişti. Bunu anlatırken gözleri doldu. Söz verdim dedi ve ne olursa olsun tuttum. Ben o günü hiç unutmadım. Çünkü o an şunu fark ettim. Bir insanın sahip olabileceği en güçlü şey bazen bir evi, bir toprak parçasını bile ayakta tutabiliyor. O da sözdür. Söz, duyduğumuz anda sıradan gibi gelen bu kelime aslında zamanla, mekanla, insanla kurduğumuz en kadim bağlardan biri. Söz yalnızca bir ses değil. O aynı zamanda bir hafıza, bir niyet, bir irade beyanı. İnsanlık tarihi boyunca söz yazıdan önce vardı. Mağara duvarlarına yazmadan çok önce insanlar birbirine söz verdi. Sözle kuruldu dostluk, sözle başladı savaş. Bir halkı ayağa kaldıran da bir toplumu susturan da yine sözdü.
Kültürden kültüre sözün biçimi değişti ama ağırlığı hep kaldı. Kimi toplumda söz bir ahit, bir yemin, kimisinde bir dua, bir beddua. Sözle evlenildi, sözle boşanıldı. Ve söz tutulmazsa yürek burkar, saygıyı sarsar. Ama tutulduğunda bir köprüdür. Geçmişle gelecek arasında, insanla insan arasında. Bireysel olarak da düşünelim. Kaç kez kendimize söz verdik? Yeni bir sayfa açacağım, artık susmayacağım, bunu başaracağım. Ama kaçını tuttuk? Söz vermek kolay, tutmak emek ister. Çünkü söz sadece ağızdan çıkan bir şey değil. Davranışla, tutumla, sabırla tamamlanır. Söz aynı zamanda bir hafızadır. Dedemize verdiğimiz söz, dedemizin bize verdiği söz. Belki yazılmamıştır hiçbir yere ama o söz kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Kayıt dışıdır ama unutulmazdır. Bugün sosyal medyada, hızlı mesajlaşmalarda, gündelik konuşmalarda çok söz var ama çok azı kalıcı. Çünkü söz içi doluysa anlamlıdır ve bazen bir söz bir halkı geri döndürebilir. Vatanına, kimliğine ve geçmişine. Kırım Tatar kültüründe söz sadece konuşma değildir, bir şahsiyet meselesidir. Bir kişinin sözü onun kimliğiyle, itibarıyla, hatta soyu sopuyla birlikte anılır. Bir Tatar büyük söz verdiyse o iş tamam sayılır. Ne yazılı kağıt aranır ne imza, çünkü söz namustur. Eskiler şöyle derdi: Bir kişinin malı olmaz, sözü olur. Bu da gösterir ki söz sadece bir iletişim aracı değil, bir değer ölçüsüdür. Kırım Tatar toplumu yapısında söz verme, evlilikten ticarete, aile içi kararlardan toplum önündeki duruşa kadar her alanda belirleyici bir yer tutar. Eskiden nişan bile bir söz kesme ile yapılırdı. Bu törende söz sadece iki insan değil, iki aileyi de bağlardı. Söz verilir, söz tutulur, tutulmazsa hem birey hem aile mahcup olurdu. Ve sürgün. bin dokuz yüz kırk dörtte yaşanan büyük kopuşta söz yine en kıymetli eşyaydı. Kırım'dan koparılan insanlar çocuklarına şunları söyledi: Biz bir gün geri döneceğiz. Ve bu söz yazılı bir belge değil, ağızdan ağza aktarılan bir yemin gibi yaşadı. O söz nesilden nesile taşındı. Tıpkı bir bayrak gibi tutulduğunda büyük bir zaferin anahtarı oldu. Bugün modern dünyada söz daha çabuk unutuluyor.
Çünkü hız çağındayız. Hikayeler yirmi dört saatte siliniyor. Tweetler saniyeler içinde gözden kayboluyor. Ama yine de bir şey baki kalıyor. Kalpten söylenen, kalbe işleyen sözler. Kırım Tatar gençliği olarak biz sadece kendimize değil, büyüklerimize, geçmişimize, toprağımıza da söz veriyoruz. Unutmayacağız, anlatacağız ve kendimiz olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Belki de bugün en çok ihtiyacımız olan şey yeniden söze kıymet vermek. Yükünü bilerek, anlamını unutmadan, onu yalnızca söyleyerek değil, yaşayarak. Peki dostum, ya senin sözün neye benziyor? Kime, neye söz verdin? Unuttuğun bir sözü hatırlıyor musun? Ya da tutulmuş bir söz seni hala yaşatıyor mu? Bugün sözün peşine düştük. Onu sadece bir kelime değil, bir bağ, bir miras olarak konuştuk. Belki sen de şimdi kulaklarında bir ses duyuyorsun. Geçmişten gelen bir cümle. Ya da geleceğe söylemek istediğin bir kelime vardır. Paylaş bizimle. Kendi tamganı anlat. Yorumlarda buluşalım, sözümüzü çoğaltalım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.